Sizlerle birlikte size yine e, anlattığım gibi dünkü videoda mod gösterecektim. Bugün size yine bugün de o sözümü tuttum ve sizlere modlarımı göstereceğim. Gördüğünüz gibi bir tane şu köpekten var. Ama sadece bununla bitmiyor. Bak daha iyi şeylerim de var. Şuna şaşırabilirsiniz belki. Hero Prime. Herobrine da. Herobrine modu da yükledim. Bakın iki tane Herobrine. <coughs> Ama en çok şurada yumurtalar var. Mesela böyle bir tane asa var. Böyle mesela ben şunu hiç bilmiyordum. İlk defa görüyorum bu güneşliği. Ve şunu da bilmiyordum. Bunu. Bunu daha ilk defa görüyorum. Graviser. He. Bunu biliyorum. Vicious Graviser. Oh. Bu ne? Arkadaşlar bir de size mod yüklemeyi göstereceğim ama internetimiz bağlı mı bakalım. Bakayım bir. İnternet. Tamam, bağlı. Güzel. İnternet bağlı olduğuna göre hemen buraya hangi modu istiyorsanız yazabilirsiniz. Yani diyelim ki silah modu istediniz. Ve silah modu yazdınız. Gun mod. Gun mod. <coughs> Mesela böyle silah modunu görebiliyorsunuz. Ama en uygun mod şu, bak benim indirdiğim mod şu. Silah modu vardı da ben onu sildim, ben o modu. Diğer sonuçlardan ha. McGun mod for Minecraft P. Bunu yükleyip indirebilirsiniz. Sonra da Open the Minecraft tuşu gelecek iyice tüm şeyleri yaparsanız, koordinatları yaparsanız size Open the Minecraft P yazısı çıkacak. Minecraft o, o yazıya tıklayacaksınız. Sizin direkt Minecraft'ın içine atacak ve de dosyalar yüklendi diyecek. Tamam mı? O zaman işte o dosya yerin dosya yüklendiği yerin yeri var ya arkadaşlar. Böyle bir bildirim gelecek işte. Şimdi göstereceğim size ne yapmanız gerektiğini. Bir açılsın.
Tamam, Browse Addons diyoruz. Aman ne marketi. Ayarlar, ayarlara giriyoruz. Kafam karıştı. Şimdi ayarlardan şu aşağı doğru iniyoruz. Mesela kaynak paketleri yazan yerde bir tane gun modu var. Gördüğünüz gibi. Ama ben şimdi bu modu istesem etkinleştirebilirim ama buradan etkinleştirilmiyor. O yüzden diyorum. Ama çıkıp da etkinleştirebilirim belki. Oradan etkinleştirilebiliyor yani. Oradan deneyeceğim. <coughs> Hemen buraya girelim. Kaynak paketleri, bunu al, etkinleştir. Etkinleş. Yine de pakete ekle. <coughs> Bir de şurada global kaynaklar olacak. Global kaynaklar var mı? Global kaynaklar. Yine buradan etkinleştiriyoruz. Tamam, size silah modunu da göstereceğim. Evet, gösterdiğim gibi oralardan etkinleştirip modu indirebilirsiniz arkadaşlar. Benim gösterdiğim gibi. <coughs> Demir golemler sizin için savaşacak. Allah Allah. Demir golemler beni hiç korumuyor. <coughs> Keşke beni korusa. Oluşturdum. Ha, gördüğünüz gibi şu anda silah olması gerek. A K kırk yedi yazayım. Evet, gördüğünüz gibi silah modunu etkinleştirdim. Ama bu mermiliymiş. Şunu alayım. Tamam, bu mermisiz. Gördüğünüz gibi direkt sıkıyor. Şu koyunu vuracağım. Ama bununla çok zor. Heh, vurdum. Güneş güneş güneş. Yere de mermiler dökülüyor. Ben bunu böyle bunu ayarlarken bozdum. Size birkaç tane silah da göstereceğim. Sniper yazarsam çıkıyor muydu? <coughs> Nereye girdim ben? He, ara sıra bu güncelleme yüklenmeye hazır yazıyor. Ama size bu kadar silah göstereyim yani. Öyle tek bir videoda o kadar video gö- o kadar silah göstermeyeyim. Daha başka oyun da oynayacağım.
Aa, ara sıra hep böyle oluyor arkadaşlar. Neyse siz gördünüz. En azından. Ee, ne oynasak? Bu sefer farklı bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Ama hiç güzel bir oyun yok ki. Ama tabletimin şarjı da bitmek üzere arkadaşlar. O yüzden az bir şey oyun oynayıp bitireceğim. Ah, bu olur mesela. Bundan hiç oynamadık arkadaşlar. Bunu oynayalım azıcık da. Play Flow, Ducky. Saat kaç? Hmm, iyi daha var. <coughs> Waiting for connection. Tamam. Play. Play. Hadi bakalım. Lan ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne? Oğlum ne oluyor lan? Bismillahirrahmanirrahim lan ekran. Hayır. Aa! Ya nerede bir yerde doğdum abi, dalga mı geçiyorsun, şaka mısın ya? Çok kötü bir yerde doğdum. Ha. Respawn.
Kolay sindirim artı hafiflik.
He şöyle bir yerde doğur beni.
İçim rahat laktozsuz sütle hayata dolu tarafından bak.
Ama son iki tur oynayacağım arkadaşlar. Abi kristal al. Aa! Biliyorum, farkındayım. Videomuz o kadar uzun olmadı. Bakalım video ne kadar olmuş. Videoyu göremiyorum ki anasını. Ha abi hep dokuz şey alıyorum. Respawn kanka. Ya beni şurada doğurma. Neyse. Ama oyuna güncellenme geldi. Bu kristali alayım. Aa! Neyse hadi, dediğim gibi iki tur oynayacaktım. Bombardiro ne? Ne alaka? Ha respawn.
Kolay sindirim artı hafiflik.
Hadi. Arkadaşlar,
İçim rahat laktozsuz süt.
videomuz burada sona eriyor. Daha fazla video istiyorsanız like atın, beğenin, abone olun ve daha çok video gelmesi için yorumlara yazın. Hadi öpüyorum sizi. Görüşürüz. Bay bay.